Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeşim de yanımda. Ben hazırlandım. O da işten geldi, hazırlanacak. Bir iş görüşmesine gidecek. O yüzden Maslak'a geçeceğiz karşıya. Oraya gitmişken de İstinye'ye uğrayacağız. Nikahı için elbise bakacağız. Ben de düğünü için elbise bakacağım. Hatta düğünleri için. iki tane düğünü olacak <laughs> farklı şehirlerde. O yüzden iki tane de elbise gerekiyor. Böyle çok abiye tarzı bir şey değil de hani şık bir elbise almak istiyorum. Uzun bir elbise almak istiyorum. O yüzden hani Zara bence bunun için e, uygun bir yer diye düşünüyorum.
Nasıl yani gelinin kız kardeşi kombini yapmayacak? İşte ne bileyim, allı pullu.
Saçma falan sim mi dökeyim?
<laughs> Allı pullu böyle hani gelinin kız kardeşi. Hani tamam sim istemiyoruz da.
<laughs> Yeşimi de görün.
Merhaba. Uzun zaman oldu. Çıkabiliriz.
Çıkıyoruz. O zaman orada görüşürüz. Biz geldik Maslak'a, neredeyse bir saate yakın yol geldik. O kadar acıkmıştık ki hemen böyle bir yerlerde yemek yiyelim dedik. Ben zannediyorum ki böyle bir kafede falan otururum, yemek yerim. Ama burada ne kafe var ne bir hiçbir yer yok yani. Tamamen böyle sanayi gibi bir yer. O yüzden herhangi bir yerde pizza yedik. Daha sonrasında salaş bir yere geldim. Burada kahve içeceğim. Ha, geçebilirsiniz.
Oturacağız da öyle konuşmalarımız şey olmasın.
<laughs> Oturun oturun. Yok yok sorun yok, oturun lütfen.
Ha.
Kahvesi yokmuş bu arada.
Ha, Türk kahvesi.
Sade kahve içiyorum ben de o yüzden.
Ha.
Benzinin hemen yanındaki kafeye girdim ben de. Hazır burada oturuyorken bilgisayarımı da yanıma almıştım. Bir edit yapayım diyorum. Boşa vakit geçmesin. Zaten başka yapacak işim de yok. Ve arabaya bindik. Yeşim de geldi. Bu arada az önce oturduğum kafede bir kahve bir su içtim. yirmi lira verdim. Gerçekten hayatımda içtiğim en ucuz <laughs> kahveydi herhalde bu son zamanlarda.
Türk kahvesi değil miydi?
Hayır, kahve yoktu.
Normal.
E, almaya gitmiş çalışanı.
Ha.
Bayağı uzun sürerdi ama gelmesi. Normal kahve içtim o yüzden. Yani daha pahalı olması gereken bir kahve ve yirmi lira ödedim. Yani şaka gibi gerçekten.
<laughs> Su.
En son bu e, evet su alıyorsun.
Su markette yedi lira. Su markette yedi lira.
Gerçekten acıdım ya. Böyle üzüldüm bilmiyorum oradan çıkarken.
Kirası yoktur kesin oranın. <laughs>
Yeşim'in de görüşmesi güzel geçmiş. Olacak gibi büyük ihtimal. Yani
Yani ben kabul edersem.
<laughs> bakalım gelen e, maaş görelim yani ne kadar geliyor. Hani beklentiyi söyledik ama yüksekten.
Umarım.
Yani yüksekten demeyeyim de aslında norm aynen olması.
Evet. Olanı, olanın bir tık üstünü söyledik ki esneme payı var mı dediler.
Evet.
Aslında yok ama dedim teklifinizi bir görelim. İşte onlar da benim düşündüğüme gelecekler.
Evet, güzel bir firma bu arada. Böyle güzel kolonyaları olan, böyle elit mekanlarda kolonya e, oluyor ya masalarda.
Parfüm, kolonya.
Pa- o kolonyalarda anladınız siz.
Reklam veremiyor muyuz?
<laughs> Niye öğrenebiliriz?
Ha?
Rebul Kozmetik.
Rebul'le görüştüm arkadaşlar.
Rebul, Rebul kolonya diye mi geçiyor?
Rebul Atelier diye geçiyor. Rebul Kozmetik.
Ha.
Var yani işte böyle farklı farklı.
Güzel bir marka ya. Yani C V için de çok önemli bir adım bence. İnşallah olur ya.
Hobiden sonra. <laughs> Şey, Norm, Hobi, Rebul.
Hobiden sonra evet.
<laughs> Yükselişe bak.
<laughs> Güzel. <laughs> Bunun ilerisi artık yani İstinye Park'a gideceğiz.
Buradan nereye gidiyorum bilmiyorum.
Buraya çok yakın. İnşallah güzel bir nikah elbisesi buluruz Yeşim için. Zara'da bir tane var.
Güzel bir gün.
Görmüştüm. İnşallah orada buluruz. O zaman e, on dakika.
Kaç dakika?
Biz gidiyoruz.
Çok iyi. Çok iyi.
Bay bay.
Onu ben de gördüm girdiğim anda. Şu kenardaki boşlukları hiç hoş değil ya.
Yok kanka. Bir de
Çok şıngır şıngır. Gelinin kız kardeşiyim kombini tam. <laughs> Deneyeyim mi?
elbiseyi bul da hayır deneme, çok kötü.
<laughs> Çok kötü ya, evet.
Bununla düğünüme gelemezsin. <laughs> Çok iç belli ediyor.
Evet, bunun içine ne giyersen giy yani direkt. Ay Yeşim çok zarifmiş ama bu. Alalım ya, bir deneriz.
Al, alalım dene bunu.
Yeşim kıyafetimi buldum ya. Tamam, bunu giyeceğim ben senin düğününde. <laughs> Aa, transparanmış. Çok iyi ya.
Bunu lütfen Tekirdağ'daki düğünde giy, tamam mı?
Evet, özellikle Tekirdağ'daki düğünde giyeceğim. <laughs> Bak şurada bir tane mavi elbise var.
Beyaz elbiseler.
Ha yok, bu tek kol değil.
Tek kolmuş ama. Tek kol olması
Bunun böyle straplezini gördüm ben caddedeki Zara'da.
çok hoşuma gidiyor benim bu kenarları böyle.
Çok güzel.
Aha şu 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 şu.
Heh, bu evet.
X small yapıştır.
Fena değil bence, çok güzel.
X small olur sana.
Bunu deneyelim.
Kalıbı da dar gibi.
Aldık. Hayatımda giydiğim en kötü elbise bu ne abi?
Bakayım şöyle bir sana boydan. Ay kanka çok kötü hiç. Hiç düğünde
İnanılmaz kötü ya. Bir de en umudum olan şey buydu yani. Bunu diğerini deneyelim.
<laughs> bizimle değilsin Aysun.
Fenalık geçiriyorum şu an.
Bir düzelt üstünü.
Bu ne ya?
Dön.
Abi niye bu kadar?
<laughs> Kanka. <laughs> Göbeğin katlanmış gibi sanki kat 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 sonsuza kadar. Çok uzun. Uzun oluyorsa ya boydan uzun oluyorsa herhalde düğün için ya boydan komple yere kadar uzun olacak.
Ya yemin ederim Trendyol'daki elbiseler daha güzel. Evet.
Bu böyle
Hayır, midi boy olsa da çok şık bir şey olsa aslında midi boy da güzel olabilir ama kanka yok.
ama bu midi boy değil ki kanka.
Bu çok
Kanka bu biraz daha zorlarsan <laughs> kanka çok çok komik duruyorsun.
çıkarıyorum. Bu ne ya?
Akşam lokale geliyor mu aşkısı?
Bir şey diyeyim mi? Bu renk bana yakıştı bu arada.
Kanka evet bu arada çok güzel oldu.
Renk olarak çok hoşmuş.
Kanka bir şey diyeceğim, desen de çok güzel. Ay ben seni hiç düzgün çekemiyorum. Şu perdeyi bir aç ya. Çok güzel ama çok bol.
Bol.
Her kımıldadığın an her <laughs> kanka zaten o biraz da aşağıda olmalı.
Ay sırtı çok güzel.
İndir aşağıya elbiseyi bir tık.
Nasıl indireyim?
Serbest bırak bir. <laughs>
Nasıl indireyim kanka, indiremem. Elbise, elbise çok güzel ama çok büyük ya.
Durmuyor kesin. Çok güzel. Kumaşı da çok güzel. Akıyor resmen. <laughs>
Teşekkür ederim. Evet, beni açtı aslında bu renk. Ben de beğendim. Buradan yapılır mı bu?
Kanka ama hiç göğüs falan yok gibi, anladın mı? Ona ne takacaksın?
Göğsüm yok ama.
Hiçbir şey takamayacaksın.
<laughs> Elbisenin suçu değil, benim suçum diyormuş.
Ama buna göğüs de olsa nasıl olur? Çıkar şunu. Çıkar. Kanka bu ikisini almak isterdim.
Zara Home'a geldik. İnanılmaz tatlı bir şey buldum.
Bak şu da çok güzel pamuk koyma ya.
Fiyatı dört yüz otuz liraymış bunun.
Şununla birlikte.
Bu da iki yüz otuz lira. Bu ne be bu arada?
Diş fırçası falan koymalık.
Diş fırçası için fazla kısa değil mi?
Yani.
Ay.
Pamuklarını koymaya.
Çok güzel.
Hem de şey toz olmaz. altı yüz altmış T L.
Toz olabilir ya.
<laughs> altı yüz altmış.
<laughs> Fiyatını duyunca ben.
Şimdiki şey geçmiyor. Bak. Şu da çok güzel. Ama buna ne koyacaksın? Çok ağır bir de.
O görüntüyü ben çok seviyorum. O traverten şey, malzeme dedikleri o işte.
Aynen.
Ben şu lambaderi çok beğendim. Salonuma da çok yakışır. Böyle bir şey arıyorum bu arada. Şöyle de kodu. Formu falan çok düzgün. Böyle Pinterest'te çok görüyorum bunları ama sadece şey isterdim. Şu üçgen daha böyle ortasının çapının daha e, küçük olmasını isterdim. Şöyle espresso bardakları var. Bunda double kahve de içilir bence. Böyle standlı. Şu kaşıklıklar.
Popüler kültürün kölesi olmuşsun.
Şu kaşıklıklar çok tatlı.
Ah, çok tatlı.
Çok tatlı.
Bu kaşıklık kaç lira? dört yüz yirmi dokuz lira.
Evet.
Kaşığını tabağa koyunca kaç lira maliyet? Sıfır lira.
<laughs> Böyle de ekonomik bir kız ya.
Düğün yapıyorum arkadaşlar, çok zor.
Böyle. Ya Yeşim'e elbise bulamadık.
Güzel bir yer bulalım. Yok.
Beyaz, böyle dümdüz, bembeyaz bir elbise arıyoruz.
Nazar ettiniz.
Nikahında giyecek. Bu arada nikahıyla düğünü arasında böyle bir e, bir ay falan fark var. Fark var. Bir ay bir zaman var. O yüzden sadece nikahında giyebileceği çok sade. Zaten böyle kendi aramızda olacak. Yani böyle törenli falan bir şey değil.
sekiz on kişi.
sekiz on kişi kutlayacağız. Akşam da eğlenceye gideceğiz. O yüzden böyle çok sade tatlı bir elbise vardı Zara'da. Ama buradaki şubesinde yokmuş. O yüzden e, caddede gözüküyor, Hilltown'da gözüküyor.
Hiçbir yerde yok.
Olmadı eve dönerken oralarda bir uğrayalım dedik. Öyle. Ben de gördünüz beğendiğim elbiseleri. Ne biçim oldu üstümde. <laughs> Tam bir fiyaskoydu ya.
<laughs>
Şimdi diyorum ki şu Stradivarius'a, Bershka'ya falan da bakalım. Bazen oradan güzel elbiseler çıkıyor yani.
Ben A V M'nin orada, bizim ofisin oradakilere bakıyorum da hep böyle ketenimsi ya da işte böyle plajda plaj giyimi, giyime kaçıyor.
Bu yaz çok moda ya keten. Ya keten her yaz çok moda oluyor ama bu yaz ekstradan bir...
Öldüler, geberdiler keten diye. Normal elbise bulamıyoruz. Bok var, keten yapın her şeyi. <laughs> Ne giyeceğim ben nikahta? Keten mi giyeyim içini belli eder? Olur aslında. Ben diyorum kot şort beyaz gömlek giyelim diyorum. Beni kimse ciddiye almıyor.
Evet, olabilir bu arada.
Ben ki benim beyaz keten gömleğim var. Altıma da bir tane güzel kot şort giyeyim. Yasin de altına kot şort giysin. Üstüne zaten her türlü beyaz gömlek giyecek. Çok güzel olmaz mı?
Bir şey değil mi? Çok marjinal, çok da güzel olur.
Ayağımıza da spor ayakkabıyla.
Zaten kendi aramızda yapacağız.
Kafama da bir tane tül alırız şöyle taç, tül.
Evet.
Ama o zaman da aklım o giyemediğim beyaz elbisede kalır mı? İşte her şey bu yüzden geliyor başımıza. Ya aklım kalırsa diye.
Ee, beyaz elbiseyi de akşam after'da giyersin. Yok ya, beyaz elbise nikahda.
Ama beyaz elbise almışken daha biz gerçekten geri zekalıyız.
<laughs> Ya aldılar yine bak.
<laughs>
Gerçekten kusuyordum, şaka değil. Yemin ediyorum.
Matcha latte içtim. Ben beğendim bu arada. Fena değil.
Ya şov olsun diye matcha latte'yi beğendim diye. Belki matcha latte güzel bir şeydir. Ama bu matcha latte değil kanka. Bu, bu, bu değil.
Bu arada yani matcha latte bence böyle bir tat. Çünkü yeşil çay.
Böyle, böyle bir tatsa, tamam böyle bir tatsa Allah kahretsin matcha latte'yi.
Çok iyi değil gerçekten tadı ama hani o kadar da kötü değil yani bence. Aslında beyaz rengini alacağız. Ama burada yokmuş. O yüzden formunu görmek için siyahını denedi.
X small çok iyi oldu.
İnanılmaz güzel. Çok güzel sardı bedenini ve boyu falan çok ideal.
Bunun altındaki daha bir
Kodu da bu arkadaşlar. Eğer nikahınız falan varsa bunun beyazı mükemmel.
Saçlarımı boyatmam lazım.
Benim de. Oxxo'ya girdim. Şöyle bir eşofman altı denedim. O kadar güzel ki kumaşı. Nasıl anlatsam bilmiyorum. Tiril tiril böyle üzerinizde yokmuş gibi resmen.
Çok güzel de lastiğine takmış kafayı, belindeki lastik.
Şu lastiğine birazcık kafasını, kafasını taktı Aysun Hanım. <laughs> Bilmiyorum nasıl duruyor sizce diyormuşum. Sanki cevap alacakmışım gibi. Paçası da böyle.
Şeymiş, aşağıya anket bırakıyorum. Siz anketi oylayın, ben videoyu yükledikten sonra alırım bunu.
<laughs> Ama çok rahat ya.
Bence çok güzel, çok rahat. Ne kadar?
altı yüz lira.
Oysho'da ne kadar?
Oysho'da bin liradan aşağı değildir.
Çok güzel kanka o zaman.
Yani Oysho'dan bir farkı yok bence kumaşının.
Kumaşı öyle. Benim bile alasım geldi.
Ve Oxxo'nun malları güzel oluyor hep.
Evet.
Hiç memnun olmadığım şey olmadı.
Bir atletini bile yıllarca giyiyorsun yani.
Evet.
Nice, hadi öbürünü de dene.
Bir tane daha bir şey aldım, onu da deneyeyim. Çok güzelmiş. Bunu zaten ben de siyah beyaz bir de yeşil rengini almıştım en son. Bu turuncusu da çok iyiymiş.
Yeşili çok güzel, sendeki sarı gibi olan.
Evet. Fıstık yeşili.
Altındakini göster. Gözükmüyor ama.
Ya bir tane pantolon denedim. Böyle paraşüt kumaş. Bu kadar yakışacağını düşünmüyordum. Gerçekten o kadar da rahat ki. Böyle e, beli de birazcık kenarlardan lastikli. Şöyle. Boyu biraz uzun. Uzun kızlarım bakabilir buna. Ben tabii kestiririm bunun boyunu. Ya inanılmaz güzel durdu ya. Bunun fiyatı da altı yüz liraydı. Şöyle etiketini de ters oldu ama şöyle göstereyim. Bu fiyata, bu kalite gerçekten. Ya Oxxo sanırım zam yapmamış. Fiyatlar yer yerlere göre bayağı altında kalıyor. Bu turuncu üstü de alırım belki, bilmiyorum. Bu renk sanki beni birazcık açtı. Hoşuma gitti yani. Pantolonu kesinlikle alıyorum.
T D S'ler. Yüksek fiyatlı
Bu arada eve geldik. Daha yeni girdim yani üstümü falan değiştirmedim. Bir ellerimi yıkadım geldim. Kargom gelmiş, onu beraber açalım dedim. Bu arada geçen gün şöyle bir kargo açıcı, yani maket bıçağı aldım. Ama o kadar tatlı ki patili.
yan yiyor. Şey,
<laughs> Ve otuz kırk lira falan da yani, değil mi aşkım?
bir mesaj var. Efendim?
Çok uygun bir şeydi bu.
Ha aynen. yirmi otuz lira mıydı neydi?
Her defasında böyle makas falan getirmekle uğraşmamak için Hey, cilt bakım ürünlerim gelmiş. Bu ara biraz şeye sardım. E, makyaj malzemesi de almak istiyorum aslında. O yüzden bugün Sephora'ya falan da gittik ama e, daha çok böyle e, güzel cilt bakımları almak istiyorum. Cilt bakım ürünleri almak istiyorum kendime. Böyle serumdur, işte gözaltı kremidir falan. Şimdi bir tane gözaltı kremi aldım. Markasını muhtemelen bilmiyor olabilirsiniz. Çünkü ben de ilk defa gördüm. Ee, takip ettiğim ve güvendiğim bir influencer paylaşmıştı bunu. Ayşe Köroğlu. Ee, fiyatları tabii normal kremlere göre biraz yüksek ama bayağı memnun kalırsınız dedi. Bilmiyorum, kullanacağım ben de. Şöyle markası nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu gözaltı kremi ve bayağı da büyük. Yani normalde gözaltı kremleri böyle on beş mililitre, beş, yedi mililitre falan olur ya, bu kırk mililitre. Bayağı e, gider yani. Sonracığıma bir de şöyle yorumlardan ve anlatılanlardan anladığım kadarıyla böyle aloe vera jel kıvamında. E, bunu gece nemlendirici gibi bir şey. Gece yatmadan önce suratınıza sürün diyorlar. Sabaha o kadar yumuşak ve böyle parlak bir ciltle uyanıyor musunuz ki? Öyle bir vaadi var. İçeriğine falan çok bakmadım ama depantenol ve sisa diyor. Ha, Centella da var. Bu Centella çok iyi. Çok onarıcı bir şey.
Kore ürünüymüş bunlar.
Neyse, bunları deneyimleyip daha sonrasında e, deneyimlerimi olumlu olumsuz paylaşırım.
Çok fazla ha kırk mililitre göz kremi için.
İşte onu dedim ben. Normalde on beş mililitre falan olur. Bu iyiymiş yani. Bu arada Oxxo'dan çıkmadan önce şöyle bir kasa önünde bilerek koyuyorlar var ya, sırf oradan alalım diye, ki ben de aldım. Cüzdan aldım. Şöyle bir cüzdan. Rengi sarı, ışıktan çok belli olmuyor ama böyle çok tatlı bir kahve rengi var. Bejle kahve arası güzel bir ton. Ben en çok küçük olmasını istiyorum. Çünkü genelde küçük çantalar falan takıyorum. Kullandığım cüzdanda kağıt para koyma yeri yoktu. O yüzden bunun böyle bir yeri var.
Kaç bu ne? Dört
Şurası kartlık. Şurada da böyle bozuk para konulacak bir yer var. Yani bir cüzdandan e, verim alabileceğiniz her şey burada mevcut. Başka zaten pantolonu görmüştünüz. Bu pantolonu aldım. Diğer eşofmanın gibi olan şeyi, o ilk denediğim şeyi almadım. Çok içime sinmedi, bilmiyorum. Bir Oysho'da falan da giyerim. Hani hangisi içime sinerse öyle bir şey istiyorum çünkü rahat bir şey. Şimdi yemek söyledik dışarıdan. Hiç yemek yapacak halimiz yoktu. Bayağı yorulduk yani. <laughs> Saat kaç ettik ya?
Yoruldum.
dokuz olmuş. Yani sabah öğlen on ikide falan çıktık.
Düşün ben üçte görüşmeye girdim. On iki buçukta çıktı.
on iki buçukta evden çıktık. Akşam dokuz oldu.
Mesai yapmışız sekiz saat.
Evet. Bir yemek yedik.
Mesai paramı ver.
ikide. Değil mi?
Mesai paramızı kim verecek?
Kim verecek? Rebul verecek. <laughs>
<laughs>
Sen ne oldu? Buraya bir toplama şeyine girdin.
Şey, toplu da böyle büyük büyük kutular falan var ya etrafta.
Ya şunu bıraktım Kamil oynasın diye. Oynadılar bütün gün onunla.
Ha.
Yok, kutuyu bilerek almıyorum çocuklar oynasın diye.
Ya kıyamam.
Çocuklar.
Çocuklar.
Bebişler.
Yeşime aniden gelen düzenleme perileri.
Aynısı kendi evinde de gelse keşke.
Değil mi? Sen buraya gelince çok fazla böyle bir
Kanki bak burası çünkü ev ev yani. Hani aile evi, anladın mı? Ne bileyim aile evi işte.
aile evi mi?
Aile gibi yaşayalım dedim. Aile gibi.
<laughs> Senin evin aile evi gibi değil mi?
Benim evim... Hayır ben şimdi bir de çok kısa bir süre sonra evi boşaltacağım. Evden çıkacağım ya.
O yüzden çok aidiyet hissetmiyorsun eve karşı.
Hem aidiyet uzun zamandır hissetmiyorum o çıkacağım düşüncesi olduğu için. Hem de gideceğim ya çok böyle dört dörtlük bir şey yapasım gelmiyor çıkacağım eve. O eşyaları bedava vereceğim insanlara.
Anladım. O hissi biliyorum, evet.
İşte.
Aşkım cüzdanım nasıl? Kodunu göstermedim. Kodunu şöyle göstereyim. Antrenmanım bitti. Şimdi spor salonundan çıkıyorum. Ee, Yeşim dün siyah bir elbise denemişti. Onun beyazını alacaktık. İnternetten sipariş verecekti ama hiçbir yerde stok görünmüyormuş. Ne mağazalarda ne de internette. O yüzden ben de başka bir elbise bakmaya gideceğim ona bugün. O şu an çalıştığı için ben hazır A V M'deyken o birkaç tane Zara'dan yine elbise attı. Onları deneyeceğim. Bedenlerimiz aynı zaten. Bir üzerimde görsün. Eğer beğenirse, beğenirsek onu alacağım. Dünkü beyaz elbisenin aynısı aslında. Sadece uzunu ama bayağı uzun geldi. Bunu böyle şuradan falan kestirilmesi lazım mini boy giyilmesi için. Arkasında da böyle bir yırtmacı var. Ya da şöyle yapılabilir. Mini kestirilir ve dünkü elbisenin aynısı olur. Çünkü onun stoğu hiçbir yerde yok şu anda. Yeşim benden biraz daha iri olduğu için daha böyle güzel kavrar, daha güzel olur ama bana da hoş oldu. Ben de beğendim. Bunun siyahını aldım hatta, onu deneyeceğim şimdi. Siyahı da böyle. Yeşim bana bunun bunu al düğünde giy. Düğünlerin birinde bunu giy dedi ama çok siyah, çok sade değil mi? Bilemedim. Tabii ben de bunu kestirmem gerekir. Bu çok uzun. Bir bakayım, hiçbir şey bulamazsam en son bunu alırım diyeceğim ama o zaman da bu kalır mı tabii, öyle de bir durum var. Eve geldim şimdi. Direkt üstümü falan değiştirmeden mutfağa giriştim. Çünkü neredeyse öğlen oldu ve karnım acıktı. E, Talip beni beklemeden geri dönmüştü eve spordan çıkıp. Çünkü toplantısı vardı on buçukta. Ben birazcık dolandım A V M'de. Yani daha doğrusu Zara'ya girdim. Bir de gratisten birkaç ihtiyacım vardı. Onları aldım. E, Zara'da Yeşim'in nikah için giyeceği elbisenin zaten kısası yoktu. Hiçbir yerde yok. E, uzununu da alacaktım ama her yeri mahvolmuş elbisenin. Üstü tülenmiş, arkası e, Yırtmaçlı yerin hemen üstü yırtılmış. O yüzden alamadım yani. Bir tane daha elbise bulmuş Yeşim. E, mağazada yok ama online stokta gözüküyor. Onu söylemiş. O cumaya kadar gelecekmiş. Bakalım ona bir. Olmadı artık ne yapacağız bilmiyorum yani. Tek umudumuz o gelecek olan elbise. Şimdi ben yemek yapacağım. Klasik e, sporcu öğünlerinden biri olacak. Pilav, salata ve yanına da et yapmayı düşünüyorum bugün. Buzluktan çıkartacağım şimdi. Pilavla salatayı ben yaparım. Eti de Talib'e bırakacağım. Birazdan toplantısı biter zaten. Kapı çaldı. Hemen geliyorum. Muhtemelen kargom geldi. İki tane kargo geldi. Hazır buradayken beraber açalım. Bu ne be? Ha, anahtarlık almıştı. Evet, hatırladım. Şöyle renklerde anahtarlıklar. Anahtarlık istiyorum demişti. Böyle şeyler almış. Ben kullanmam gerçi. Benim anahtarlığım ışıltılı güzel bir şey. O kadar uyguna bir şeyler aldım ki Trendyol'dan, Milla'dan. Gerçekten fiyatını da söyleyeceğim şöyle size. Şok olacaksınız. Şimdi göstereceğim eteği elli altı liraya almışım. Şaka falan herhalde bu. Bu fiyat şaka mıdır? Hı? Bunun pembesi Yeşim'de vardı. Zaten çok seviyordum ben bunu. Yeşil rengini almak istedim. Tabii bunun kumaşı böyle kışlık kumaş. Bu fiyata gerçekten yani inanılmaz. Bir tane daha etek aldım. Aslında bu şort etek. Bunu da doksan iki liraya almışım. otuz dört beden ama birazcık fazla mı uzun acaba bilemedim. Ben bunu deneyeyim en iyisi, öyle göstereyim. Hem üstümü de değiştirmiş olurum bu bahaneyle. Geliyorum. Birazcık fazla mini ama e, zaten ben bunu kışın giyerim. Çünkü kışlık bir kumaşı var. Böyle e, siyah opak çoraplarla, siyah ince çorap ya da uzun çizmelerle falan güzel olacak. Yani bu fiyata gerçekten güzel, kalitesi de düzgün bir kumaşı var. Şimdi diğerini denedim ama hiç olmadı. Yani en küçük bedeni bile o kadar büyük oldu ki bu kadar bol. Yani bunu yaptırmakla uğraşmam herhalde. Kumaşını da çok hani beğenmedim aslında. Yani fena değil ya. Kötü değil kumaşı.
Ay güzel yapıyorsun.
Pilav yapıyorum.
Yansın geceler bir
Neredesin Pıtır? Ay dolabın içinde kalmış kedi. Ya az önce dolabın içine koymuşum kedi. Koymuşum dedim, kendisi girmiş işte. Şimdi yaş mama vereceğim şunlara. Ne oldu?
Yaşaman lazım.
Yemeğimizi yedik, ortalığı topladık. Bir kargo geldi tekrardan. Talib'in defteri gelmiş. Ne kadar dijital çağda yaşıyor olsak da yani dijital ortamda not almak ne kadar kolay olsa da ben böyle bir defter, kalem, hani onu yazmak, görmek istiyorum. Biraz bu konuda eski usulcüyüm. O yüzden böyle defterlere, kalemlere falan da ayrı bir zaafım vardır. Ben genelde böyle telli defter seviyorum ama Talip böyle çok güzelmiş bunun dokusu. İçi de böyle çizgisiz. Özellikle çizgisiz seviyorum ben de. Bayağı da kalınmış bu arada. Amazon'dan aldık. E, aşağıya linkini bırakırım bunu da. Birazcık evi toparladım. E, çamaşır makinesine atılacak çamaşırlar vardı. Onları attım. Şu an her şey düzenli ve temiz. Artık çalışmaya oturabilirim. Saat neredeyse üçe geliyor. E, birazcık İngilizce çalışacağım. İngilizce online ders almaya başladım. Yani haftada dört saat iki gün alıyorum. Birkaç tane ödev vermişti. Onları yapacağım. Biraz da böyle konu tekrarı falan yapmış olurum. Çünkü bu akşam dersimiz var. Onun öncesinde de dersler bittiğinde de edit yapacağım.
Oyuncak şey gibi ya.
Yemek yiyeli iki saat bile olmamasına rağmen karnım öyle bir acıktı ki yani açlık demeyelim de böyle şekerim düştü gibi hissettim. Ha, tatlı bir şeyler yemek istiyorum ama e, sağlıklı da olsun istiyorum. Yani yaptığım sporlar boşa gitmesin. Çünkü tatlı yediğim zaman, böyle paketli gıda yediğim zaman kendimi kötü hissetmeye başladım. Haftada bir gün sadece kendime cheat day yapıyorum. Yani istediğimi yeme içme günü gibi. Ama diğer zamanlarda hem sağlığım için hem de spor yaptığım için böyle paketli gıdalardan ve şekerden uzak durmaya çalışıyorum. Hani kilo falan değil, hani zayıfsın diyeceksiniz. Genelde öyle bir tepki veriyorlar bunu söylediğimde. Hani zayıfsın, niye yemiyorsun, niye, ne olacak falan ama hani zayıflıkla alakası yok. Hani spor yaptığım için ve kendimi hani daha sağlıklı olabilmek için bunları yemememiz gerekiyor ve ben de olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi sağlıklı bir ara öğün yapacağız birlikte. Normalde ben bu tarifi göz kararı yapıyorum ama bugün böyle ölçerek, e, ölçerek yapacağız. Çok güzel, çok e, tatlı, böyle hem tatlı ihtiyacınızı karşılıyor hem de böyle e, doyurucu da bir öğün oluyor. O zaman yapmaya başlayalım. Arkadaşlar çektim zannettim ama çekmemişim. E, o sırada ben buraya yetmiş beş gram yulaf koydum. E, bir ölçekte protein tozu koydum. Bu tamamen opsiyonel yani. Ben çilekli bir e, protein tozu almıştık Talip'le birlikte. Bundan da bir ölçek koymak istedim. Şu markanın kakao tozunu almıştım. Organik kakao tozunu. Bunu da birazcık tatlandırmak için şöyle bir tatlı kaşığının ucuyla koyacağım.
Buzluğa attığım yaban mersinlerinden biraz ekleyeceğim. altı yedi tane ekledim. Bir de Superfresh'in bende böyle böğürtleni ve orman meyvesi vardı. Bunu bu şekilde buzluğa atmıştım. Çünkü çok az kalmıştı paketlerin içinde. Çok yer kaplıyordu. O yüzden böyle bir kilitli IKEA poşetine almıştım. Ha, tabii birazcık da su eklemem gerekiyor. Ama çok çok az koyacağım. Çünkü cıvık bir kıvam istemiyorum. Şöyle göz kararı birazcık koyuyorum. Kıvam az gelirse, yani çok yoğun olursa yani biraz daha su ekleyeyim. Tabağımız şöyle oldu. Yanına birazcık muz koydum. Bu arada e, suyu birazcık fazla koymuşum en sonunda. Çünkü şöyle bir durum var. Makine çok büyük olduğu için tam karıştırmadı. Bıçakların altında kalıyordu neredeyse. O yüzden hani biraz daha su koyayım dedim. Biraz daha su koyunca da bir tık cıvık oldu. Birazcık daha doyurucu <laughs> olsun diye şöyle bir Saf'ın granolasından almıştım. Bundan da birazcık üstüne serpiştireceğim. Acilen tadına bakmak istiyorum. Çok güzel görünüyor çünkü. Hmm. Bir şey değil mi? Bu yaptığım en güzel yulaf oldu gerçekten. Acayip güzel olmuş. Çok beğendim. Talip ben dersteyken yemek yapmış. Eline sağlık kocacığım. O tavukların hepsini yiyecek misin?
Afiyet olsun yavrum. Hedeflerimiz o yönde ama bakalım neler gerçekleşecek. Kocaman olacağım.
İnşallah.
Bu işler böyle oluyor.
Pıtır çık. O zaman kalk.
Ne oldu lan?
Oraya ben oturacağım. Kitap okuyacağım. Burada serin serin suyumu da yanıma aldım. Belki bir tane soğuk kahve yaparım.
Tamam bebeğim.
Nemlendiricim de burada.
Sen bana konuşmuyorsun.
Yo, seninle konuşuyorum. Hadi. Oyunu bırak. Sen de kitap oku hatta. Son zamanlarda okuduğun bir şey var mıydı?
Olur evet. Bak.
Ben şu anda şey okuyorum. Ee, bu kitabı yeni başladım. Bugün kalan hayatımın ilk günü. Şu anda çok yeniyim. Bakın hatta şuradayım ama bayağı sardı konusu. Bir kanser hastası ve arkadaşı var. Kanser olan kadın arkadaşından bir şey istiyor ve değişik bir kitap ya, hoşuma gitti yani. Daha çok başındayım. Bunu söylemek için biraz erken olabilir ama bakacağız yani. Bakayım ne o? İktidar. Ay, çok sıkıcı.
Nereden biliyorsun?
Ha.
Yani Tayyip Erdoğan'ın hayatı falan değil yani. <laughs> Merak etme.
İktidar olunca bir anda böyle hani Türkiye ekonomisi, e, sos politikacıları falan zannettim.
Şöyle bir şey değil. Bu kişisel gelişim kitabı.
Ha, güç sahibi olmanın kırk sekiz yasası. Böyle karmaşık duruyor ya, diğer türlü koyuyorlar genelde ama o da çok saçma çünkü hangi kitabını göremiyorsun ki ne?
Şuraya.
Diğer türlü koyuyorlar ya böyle daha güzel görünsün diye.
Var ya. Abi ben şeyi anlamıyorum ya. Şimdi bir şeyi sahip olmanın amacı nedir? Onun bir amacı vardır.
Nedir?
Kitabı neden alırsın mesela? Okumak için değil mi? Her şeyin amacı şaşmış abi. Mesela koltuk alıyorsun oturmak için değil, iyi görünmesi için. Burada kitap alıyorsun okumak için değil. Burada böyle ters koyuyor mesela. Ne, ne yapıyorsun ters koyuyor? Ne oluyor?
Ben yapmıyorum. Yani sen bana konuşmuyorsun.
Hayır yani insanlığa, insanlığa yani
Genele konuşuyor aslında. Bana konuşuyormuş gibi oldu da ben de öyle düşünmüyorum. Yani Tarık gibi düşünüyorum ben de.
ne alaka?
Evet.
İşte bu zihniyet zaten bir ton şey çıkarttı. Mesela orta sehpa. Bak bu aynı kafa abi.
Ya orta sehpa için onu söyleyemezsin.
Bak bu aynı kafa abi. Zero fonksiyonelite.
Evet, orta sehpa için ben de öyle düşünüyorum en başından beri ama yine de orta sehpayı hoş buluyorum.
Sadece abi şov.
Yani almak istiyorum.
İşte hoş. Sadece hoş. Anlatabiliyor muyum? Bak hala kendin bile söylüyorsun.
<laughs>
Hoş. Hiçbir işe yaramayan bir hoşluk.
Evet.
Evde bulunan bir aksesuar.